Ben TOGG mu BYD mi derseniz TOGG'u tercih ederim. Ama öncesinde BYD ile ilgili şu güzel kısmı anlatacağım. Fabrikaya giriyorsunuz. Fabrikada sizi direkt BYD'nin kötü eleştirilere maruz kaldığı sözlere, gazetelere, haberlere götürüyorlar. Bu haberleri içeren müzeye götürüyorlar. Devasa bir müze. Müzede etrafınızda gazete küpürleri, televizyon yayınları, radyo yayınları var ve hepsi BYD'yi eleştiren şeyler. Hem de öyle eleştiriden de öteye geçmiş şeyler. Sonraki aşamaya geçtiğinizde ise BYD'nin başardığı güzel şeyleri anlatan bir müze var. Yani kötü eleştirileri, olumsuz eleştirileri almışlar, baş tacı etmişler, yola o şekilde çıkmışlar. Eleştiri mekanizması bu yüzden çok çok önemli. Ben de daha önce TOGG'la ilgili çektiğim videoda TOGG'u güncellemeler gelmeden önceki haliyle eleştirdim. Altına birçok yorum gelmiş. Güncellemeyi yüklemediniz mi diye. 3 ay önce yükledim. Ne fark etti şimdi onu da söyleyeceğim ama ya bırakın, yerli otomobil konusunda bu kadar çok çırpınan, yayın yapan insanlar olarak bir ufak eleştiri hakkımız olsun. Çünkü kimsenin sesi çıkmazken, TOGG'un İtalya'dan geldiğini insanlar iddia ederken bizler canhıraş yerli milli otomobilinin yapımını savunduk. Niye? Bu memleket için. Memleket için çok önemli. Daha önce devrim arabalarının başına gelen şeyin bu kez TOGG'un başına gelmemesi için neler neler yaptık hep birlikte. Yani bu gazeteciliğin de, bakın itiraf ediyorum, gazeteciliğin de ötesine geçmiş bir şey.